Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün odamı göstereceğim. Arkadaşlar benim odamın eşyalarının yerleri değişti. Şimdi göstereceğim. İşte girdiğimde yatağım, eskiden yatağım buradaydı. Artık burada. Eskiden masam buradaydı. Artık burada. Eskiden bu şeyim şuradaydı galiba. Evet, buradaydı. Artık burada. Benim masam eskiden buradaydı. Artık burada. Ay pardon, benim şeyim, dolabım, giyinme dolabım buradaydı. Sonra bu da buradaydı. Artık burada. Artık dolabım da burada. Ondan sonra masam da buradaydı. Annemin iş yeri klavyesi de buradaydı arkadaşlar. Artık böyle. Artık video çekerken siz böyle karşılayacaksınız adamı. Ben arkadaşlar dün burada yattım. Burada işte bu tek kişilik yatakta yattım ben dün. Şöyle işte. Neyse, bye bye.